Merhaba sevgili takipçilerim. Ürolojinin alt başlıklarından bir tanesi de kadın cinsel fonksiyon bozukluklarını içermekte. Dolayısıyla bize kadın nasıl orgazm olur şeklinde sorular da çok sık gelir. Öncelikle kadında orgazmın iki başlık altında anlatılması gerektiğini söyleyebilirim. Birincisi klitoral orgazm dediğimiz işeme kanalı üzerinde bulunan ve yaklaşık sekiz bin adet sinir lifine sahip olan klitoris denen organın uyarılması şeklinde bir orgazm türünden bahsedebiliriz. Klitoral orgazm özellikle cinsel faaliyetin başında erkek birey tarafından sağlandığında kadında e, klitoris orgazmının e, ortaya çıkardığı sempatik ve parasempatik sinir sistemlerinin deşarjıyla e, vücutta e, belli süreçleri uyaran bir e, durumdur. E, diğeri de kadında vajinal orgazm. Cinsel faaliyet sırasında erkek bireyin penisi tarafından vajinadaki G noktasının uyarılmasıyla kadında vajinal orgazm sağlanmakta. Kadında orgazm özellikle cinsel faaliyet hayatı başladıktan ve yaklaşık bir iki yıl geçtikten sonra tecrübeye dayalı kazanılan bir süreç. Dolayısıyla yeni cinsel faaliyet hayatı başlayan bireylerde kadında hemen orgazm sağlanamayabilir. Nasılsa tecrübeye dayalı bir takım davranışlar öğrenilebiliyorsa orgazm sürecinde de gereken davranışlar kadın tarafından öğrenilmekte ve bu tabii ki bir iki yıl kadar bir zaman almakta. Sonuç olarak kadında orgazm iki aşamalı bir süreç olup tamamen tecrübeye dayalı bir durumdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.